Denizinde değil balık, boğulsam nimet sayarım. Taş atsan bedenime acıtmaz, billah gül sayarım. Aşkının ateşinde değil yar, yokluğunda yanarım. Sevgiliden gelen belaya da, nimete de eyvallah. Çölünde değil kum, damla olsam nimet sayarım. Divane edip yollara düşürsen mecnun sanarım. Dağı, taşı üzerime yıksan yine de adını anarım. Sevgiliden gelen belaya da, nimete de eyvallah.